Evet arkadaşlar, kursumuzun ilk sorusuna hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler öğreneceğiz.
Önemli şeyler öğreneceğiz. Birçok özellik var, birçok pratik yol var.
Gördüğümüz sorularda korkmayalım.
Sabırla, inatla matematik netlerimizi arttıracağız diyelim.
İlk sorumuzdan başlıyoruz. Bir sayının 2 katının 3 eksiği 9 ise bu sayı kaçtır? Hemen bu sayı x olsun diyoruz. 2 katının 3 eksiği. 2 katının 3 eksiği yazdım ve bu neye eşitmiş? 9'a. Buradan denklemi çözeceğiz. Eksi 3'ü diğer tarafa attım 12. Her iki tarafı 2'ye bölersek eğer buradan x'i 6 bulacağız arkadaşlar. Kolay bir soruydu. 3 katının 4 fazlası 5 katının 4 eksiğine olan sayı kaçtır? Bu sayı x olsun diyorum. 3 katının 4 fazlası yazıyorum. 3x artı 4 neye eşitmiş? Aynı sayının 5 katının 4 eksiğine. Yani 5x eksi 4 yazmam gerekir. Buradan x'leri sağ tarafta toplamak mantıklı. Çünkü pozitif sayılarla uğraşırız. Eksi 4'ü sol tarafa attım 8. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde sonuç x eşittir 4 olarak buluruz. Toplamları 60 olan iki sayıdan biri diğerinin 4 katı olduğuna göre küçük olan sayı kaçtır? İki çeşit çözebiliriz arkadaşlar bu soruyu. Birincisinde sadece tek bilinmeyen kullanacağım. X ile çözeceğim. Diğerinde ise sayılardan biri x olsun, diğeri y olsun diyeceğim. Sol taraftan başlıyorum. Öncelikle tek değişken kullanmak istiyorum. Eğer sayılardan biri x ise ben bu çeşit soruları çok çözüyorum. Size de tavsiye ederim. Diğerine 60 eksi x diyebilmem lazım. Çünkü ikisini topladığınız zaman x'ler kaybolur ve toplamları kaç olur? 60. Yani bu şekilde soruyu çözebileceğiz. Diğer koşulumuz neydi? Biri diğerinin 4 katı. Mesela şunun 4 katı 60 eksi x'e eşit olsun. Bana soruda bu bilgi verilmiş. 4x eşittir diyorum 60 eksi x'ten. Eksi x'i sol tarafa yolladım 5x. 60'tan x'i buradan 12 bulabileceğimizi söyleriz. Yani zaten küçük sayıyı bulduk. Diğeri kaçtır? 60'tan 12'yi çıkartırız. 48 söyleriz. Şimdi sağ tarafta iki bilinmeyenle çözelim soruyu. Birinci sayı x olsun, ikincisi y olsun. Ve toplamları 60'mış. O halde şunu yazıyorum. X artı y 60. Peki diğeri neydi? Biri diğerinin 4 katıydı. Yani mesela x eşittir 4y diyebilirim veya y eşittir 4x de diyebilirdim. Önemli olan zaten küçük ya da büyüğü bulmak. Bu durumda elimde iki tane denklemim var benim. Eşitliğim var. X 4y'ye eşitse yerine yazarım. Yerine yazınca da ne hale gelecek? 4y artı y eşittir 60. 5y eşittir 60 oldu. Buradan y sayısını yani ikinci sayımızı 12 olarak bulmuş olduk. Ve burada bulduğumuz y değerini denklemde yazarsak x'i de bulmuş olurduk. Ama bizden zaten küçük olanı istiyor. O halde cevap 12'dir deriz ve bitiririz.
Toplamları 25 olan 3 sayıdan birincisi ikinciden 4 eksik, ikincisi de üçüncüsünden 8 eksiktir. Buna göre ikinci sayı kaçtır? 3 tane sayı var elimizde. Birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı. Bize kimi soruyor? İkinci sayı. İkinci sayı x dersek eğer. Birincisi ikincisinden 4 eksikmiş. Anlamı şu. İkinci sayıdan 4 eksik yazdım. Birinci sayı böyleymiş. Üçüncü sayıya geçtik şimdi. İkincisi de diyor üçüncüsünden 8 eksik. Yani x buradan 8 eksikse o halde buraya x artı 8 diyebiliriz değil mi? Ve bu üç sayının toplamı kaçtı? 25'ti. Toplayalım ifadeleri. Eksi 4 ile artı 8 artı 4 gelecek oradan. Bir de 3 tane x'imiz var. Yani 3x artı 4 eşittir 25 oldu. Buradan 3x eşittir 21. X'i kaç bulduk arkadaşlar? 7 bulduk. Bizden istenen şey ise ikinci sayı. Zaten buna x dediydik. Bu yüzden böyle yaptıydık. Ve cevap 7'dir diyebiliriz. Bu soruya dikkat edelim. Emre 260 sayfalık bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının 2 kat fazlasını okuyarak 3 günde bitirebiliyor. Buna göre ikinci günün sonunda Emre kitabın kaç sayfasını bitirmiş olur? Öncelikle şöyle diyelim arkadaşlar. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. 3 günde bitiriyor kitabı. Yavaşça okuyorum. Her gün diyor bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının 2 kat fazlasını okuyacak. Birinci gün x okursa eğer, ikinci gün 2x mi okur diyeceğiz? Sakın öyle bir hataya düşmeyin. 2 kat fazlasını diyor. Yani 2 katı normalde 2x'ti ama bir de fazlasını dediği için buraya 3x yazabilmeliyiz. Aynı mantıkla üçüncü günde de 3x ile 2'yi çarptık 6x bulduk ya. Bir de 3x'i daha ekleyeceğiz 9x. Şaşırtmalı bir soru, dikkat etmemiz lazım. Ve bunları topladığımız zaman sayfa sayısını buluruz değil mi? X, 3x, 9x daha 13x yaptı. Toplam sayfa sayısını eşitledik. Her iki tarafı 13 ile sadeleşeceğini biliyorum. Ve x'i buradan 20 buldum. Bana diyor ki kitabın kaç sayfasını bitirmiş olur? İkinci günün sonunda. İkinci günün sonunda dediği toplamda biz kaç x sayfa okumuşuz? 4x. Bu durumda da 4 ile 20'yi çarparsanız cevabı 80 olacağını söyleyebilirsiniz. Şaşırtmalı bir soruydu.